Arkadaşlar yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İyisinizdir umarım. Ee, beni soracak olursanız ben uzun zamandır biliyorsunuz yoktum. Ee, tabii çoğunuz merak etmemiştir. <laughs> Ama olsun. Ee, yani ben uzun zamandır yoktum arkadaşlar YouTube'da. Biliyorsunuz stat vlogları, videoları yapıyordum. Fakat bunlardan sıkıldım. Ve bunlardan sıkılınca da uzun süredir YouTube yapmayı bıraktım. Bugün de arkadaşlar zaten hali hazırda YouTube kanalımda olan bir içerik olan gezi vloglarından bir tanesini yapıyorum. Daha önce Polonya olsun, İtalya olsun buralara gittim. Fakat burada, buralarda vlog çekmedim. Çünkü mental olarak belki YouTube'dan video yapmak istemiyordum. Bugün bile bu videoyu yaparken herhalde bir elli kere düşündüm yani bu videoyu yapmayı düşünmüyordum ama bir anda böyle yapasım geldi. Çok büyük bir hevesle de yapmıyorum bu videoyu, bilmiyorum. Bugün arkadaşlar Fransa'nın Marsilya kentindeyiz. Buraya dün geldik. Dün akşam geldik. Dün akşam geldiğimiz için çok fazla gezme görme şansımız olmadı. Zaten geldiğimizde hava karanlıktı yani. Ee, kimle geldiğimi de ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Şu anlık göstermiyorum. Ee, ama kendisi çok e, eski kanalımdan bilirsiniz, çok seversiniz kendisini eğer eski kanalımı bilenler varsa. Ee, şimdi arkadaşlar bir oteldeyiz. Burası üç yıldızlı bir apart otel. Bakın şöyle göstereyim. Şuradan koltuktan bir çekyat yaptım arkadaşlar kendime. Burada da ikinci kişimiz var. Ee, kim olduğunu da göreceksiniz. Bu otele, yani günlük bu otele üç, üç buçuk bin lira falan verdik. Yani üç bin beş yüz lira kişi başı olduğunu hesap edin artık kaç lira olduğunu. Şimdi e, bugün videoda neler yapacağız? İlk başta arkadaşlar Kylian Mbappe'nin gittiği berbere gideceğim ve orada tıraş olacağım. Kylian Mbappe arkadaşlar o, o berberde tıraş oldu. İnanmayanlar varsa da şuraya bıraktım resmini. Bakın arkadaşlar o berbere gideceğim, orada tıraş olacağım. Ne kadar geçirecek bilmiyorum. Sonra arkadaşlar Marsilya'yı biraz gezeceğiz. Marsilya biliyorsunuz arkadaşlar, bilmiyorsunuzdur herhalde. Avrupa'nın en tehlikeli şehriymiş. Ee, bütün resmi kaynaklar bunu söylüyor. Gerçekten öyle mi? Bunu anlayacağız. Gerçekten tehlikeli hissettiriyor mu? Ve Avrupa'daki de en çok göçmenin olduğu şehir, şehir de diyorlar. Bakalım öyle miymiş? Ee, ondan sonra Olimpik Marsilya stadının oraya gitmeyi düşünüyoruz. Tur yapamasak bile, yani yapabilirsek yapacağız, yapamasak da bir stadın etrafını falan gezeceğiz. Çok enteresan bir statmış. Oradan bir Olimpik Marsilya hırkası mırkası bir şey alacağız. Sonra bugün Marsilya'ya gezeceğiz. Yarın da arkadaşlar farklı bir planım var. Arkadaşlar yarın da bir günde üç ülke Diye manyak bir içerik yapıyorum. Kanalımın belki en çılgın içeriği olacak arkadaşlar. Tam tamına yirmi dört saatten az bir sürede üç tane birden ülke gezeceğiz arkadaşlar. Bunu yapabileceğime çok inanıyorum. Zaten bunu ben aylar öncesinden planlamıştım ve planlarım da tuttu yani. İnşallah bunu yapacağız. Bir günde arkadaşlar üç ülke. Manyak bir içerik. Bu içeriği gerçekten heyecanla bekliyorum yapmak için. Evet arkadaşlar, o zaman şimdi artık Kylian Mbappe'nin berberine gidelim. Konuğumuz burada. Hasan Aykut Cin Yusuf.
Memnun oldum.
Aykut reisimiz.
Seneler sonra, İspanya'dan sonra ma
Seneler sonra... Evet. Evet, çöp. You can go down. You can go down. Yes. İnsin çöp şeyi. Evet, İspanya'dan sonra e, yani eski kanalıma hatırlar. Orada Atletico Madrid maçına gitmiştik. Maalesef bu sefer Marsilya maçına gide- gidemiyoruz çünkü denk getiremedik. Buraya da niye geldiğimizi arkadaşlar açıklayacağım şimdi. Buraya niye geldik? Aykut Reis'in anlat, Aykut Reis anlatsa daha iyi olur aslında.
Niye geldik? E, Marsilya'yı hem gezelim hem görelim diye, hem de bu tehlikeli şehri çok merak ettiğimden dolayı.
<laughs> Evet, Avrupa'nın en tehlikeli şehri diyorlar. Zaten e, tehlike her zaman biziz yani, sıkıntı yok. Tehlikenin de e, tehlikeyi de severiz yani, öyle söyleyeyim. Gerçekten de o kadar tehlikeli mi? Ne olacak bilmiyorum. E, bakalım neler gelecek başımıza bilmiyorum. Ama burası Avrupa'nın arkadaşlar en tehlikeli şehri. İnanmayanlar araştırabilir. Bakalım gerçekten öyle mi? Bu arada Kylian Mbappe'nin berberine gidiyorum diyorum da Kylian Mbappe'nin Marsilya'daki berberine gidiyorum. Yanlış anlamasın kimse beni. Kylian Mbappe tıraş olmak için Paris'ten buraya gelmiyor. Kylian Mbappe'nin Marsilya'daki berberine gidiyorum. Onu da söyleyeyim. Evet, asansörümüz böyle. Bakın. altı kişi alıyor. altı yüz otuz kilo. Yok, sekiz kişi alıyor. Yani bunu niye söyledim bilmiyorum ama saçma oldu. <laughs> Hazır mısın Marsilya sokaklarını keşfetmeye?
Hazırım.
Evet. O zaman gidiyoruz. Görüyoruz. Hadi bakalım. Şu an sokağa çıktık. Otel şurası. Kaldığımız otel. üç yıldızlı bir otel arkadaşlar. Evet, şu an çıktık. Berbere doğru gidiyoruz. Buradan berber beş yüz metre gibi bir şey. Ee, evet, şu şuraya geldiğimde artık şunu söylemem lazım. Gerçekten burada o kadar çok yabancı göçmen var ki anlatamam. Pek de video çektiğimi belli etmek istemiyorum. Çünkü ortam pek şey değil yani. Pek süper değil. Çok fazla yabancı göçmen var. Pek de çekerken çaktırmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü daha demin video çekerken bana bayağı bayağı herkes baktı. Utanıyorum bir de ne çekiyorsun aman okuyayım diye de biliyorlar. Çok fazla yabancı göçmen var arkadaşlar. Burada ben hayatımda hiçbir Avrupa şehrinde bu kadar çok yabancı göçmen görmedim. Gerçekten kendinizi Fransa'da değil Fas'ta falan filan hissediyorsunuz. Ee, yani şunu söyleyeyim, bu şehir futbol takımına çok bağlı bir şehir.
Neredeyse maç günü değil mesela dün mesela maç günü değildi, bugün de maç günü değil ama herkes neredeyse Marsilya forması görebiliyorsunuz. Birazdan da arkadaşlar insanları olsun, etraf olsun çekeceğim. Şu an pek müsait değil çekmem için. Biraz dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar ben de. Öyle sokakları hafiften bir şöyle göstereyim. Şu an yürüyoruz. Eski bir şehir zaten. Ee, orası öyle. Yavaş yavaş keşfetmeye başlıyoruz. Saat daha on bir. Daha iki saat önce kalktık. O yüzden pek daha kendime gelemedim yani. Arkadaşlar burada şunu söyleyeyim. Burası Avrupa'daki de uyuşturucunun belki en hani baba yeridir yani. En merkezidir. Sokakta her yerde uyuşturucu kokusu alıyorsunuz. Yani bunu da söyleyeyim size. Ee, ot kokusu neredeyse sokakların her yerinde var. Millet elinde otla falan filan geziyor. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi yavaş yavaş etraf çek. Bayağı güzel bu arada. Ee, hava yirmi iki derece olacakmış bugün. Yarın da yirmi beş derece olacakmış. Burası arkadaşlar bilmeyenler için deniz kenarı. Ee, Akdeniz olarak geçiyor burası. O yüzden havası da iklimi de güzel. Yani dün mesela yağmur yağıyordu ama ona rağmen hiç yağmur rahatsız etmedi. Çünkü yaz yağmuru gibi bir şeydi. Onu da söyleyeyim. Ve üç dakika kaldı, şöyle göstereyim. Sokaklar şu an böyle. Yerler oldukça pis. Ne düşünüyorsun bunun hakkında, anlat bakalım nasıl?
Çok pis, böyle bir ülke görmedim ben ya. Böyle bir şehir görmedim ya. Her taraf sidik kokuyor. Adam gö- ne derler? Merkezin göbeğine sıçmış yani.
<laughs> Gerçekten enteresan arkadaşlar.
Vallahi midem bulandı ya.
Şaşırıyoruz. Yani burası bir de e, Fransa'nın en büyük ikinci şehri yani.
Evet.
O da bir var. Hani
Öyle, öyle zannediyorum ki burası galiba bizim İstiklal Caddesi gibi bir cadde yani.
he. E, şu an şu an bok kokusu bana geliyor yani.
Baksana.
Daha demin geldi yani. Enteresan. Berbere geldik. Ne kadar olduğunu gerçekten merak ediyorum. Bakalım ne kadar olacak. Şurası arkadaşlar Le Barbier. Artık nasıl okunuyor Fransızca bilmiyorum. The Barber of Marseille İngilizcesi. Marsilya'nın berberi. Şöyle göstereyim içerisini. Şimdi giriyoruz.
Hayatına bir...
Ah bro.
English?
Yes, English bro.
Yes. Do you have appointment?
Yeah, no, I don't have a problem.
No. Don't have appointment. What do you want to do?
Yes. Taper fade.
Taper and beard or just taper?
Just taper.
Just taper. We have place in uh, twelve o'clock if you want.
twelve o'clock. How much?
Uh, thirty-six.
thirty-six.
Yes.
Okay.
Three and six.
Okay, okay. Cheers, cheers.
Neymiş?
Thank you.
Yok.
Saat on ikide müsaitlermiş.
Ha.
otuz altı euroymuş.
Sordum. Ee, otuz altı euroymuş sadece saç tıraşı. Buna sak-, sadece saç tıraşı otuz altı euroymuş. Buna sakal dahil bile değil. Burası Marsilya'nın da araştırdım. En popüler berberi, en meşhur berberi. Herkes buraya geliyor. O yüzden bu kadar pahalı olduğunu düşünüyorum. Ve şöyle bir şey daha oldu. Adam bana dedi ki arkadaşlar. Adam bana dedi ki sakal tıraşı yapmaya vakit yok dedi. Sakal tıraşı bile olmayacak yani. Sadece saç tıraşı. Çok enteresan vallahi. Aldığım bir kararla o berbere gitmemeye karar verdim. <laughs> Niye buna karar verdim? Ya otuz altı euro zaten uygun değil. Bir de otuz altı euroya sakal bile dahil olmuyor. Sadece saç tıraşını otuz altı euroya yapıyor. Ya Mbappe gitmiş de kardeşim bana ne yani? Ne oluyor? Mbappe gidince orası süper mi oluyor yani? Fenomenmiş, fenomen. Umurumda değil arkadaşlar. otuz altı euro sadece saç tıraşı. Sakallarım böyle kalacaksa bunun ne anlamı var yani? Ben bunu mantıksız buldum, o yüzden başka berber buldum arkadaşlar. Şu an ona gidiyorum. Şimdi ona soracağım. Berber daha bulduk.
Önünden geçtik.
Ha, önünden geçmişiz daha önce. Şimdi buraya soracağız bakalım burada ne kadarmış. Sorup öğreneceğiz.
Ezberledim daha.
Ha. Burada kalıyor. Hem orada hem burada bak. Karşılıklı. İlk başta buraya soralım. Fiyatları yazıyor mu acaba kapısının önünde? Fransızca adı için bir bok anlamadım. Ama on dokuz, on dokuz, yirmi dokuz bilmem ne on yedi.
Amerikan tıraşı diyor. yirmi beş euro.
Allah şimdi soracağız, öğreneceğiz. Bütün berberlere sordum.
Burada mı göçmen?
Ha, olabilir. <laughs> Buradaki üç tane birden berbere sordum arkadaşlar ve üçü de müsait değildi. Çok enteresan. Tabii on ikide bir tane yani cepte var. Ama pek onu yapasım gelmedi. Eğer bulamazsam hiç berber mecburen oraya gideceğim. Şimdi aramaya devam ediyoruz bakalım. Arkadaşlar şu an tıraşımı oldum. Gerçekten maalesef hayal kırıklığı yaşıyorum. Adam İngilizce konuşamıyordu ve istediğim hiçbir şeyi bana yap- yapmadı yani. İstediğim gibi asla yapmadı. Şu an buradaki buradaki arkadaşlar lokal insanlara benzedim. Şu an harbiden çok değişik bir tıraş oldum yani. Şu yanlara bakın, burasını böyle yaptı neyse. Ee, çok değişik bir tıraş oldum şu an. İstediğim gibi olmadı maalesef. Şimdi otele gideceğim arkadaşlar. Saçlarımı da yıkayacağım ve berberde arkadaşlar musluk yoktu. Saçlarımı yıkamadı. Çok enteresandı gerçekten. Şimdi arkadaşlar otele gidiyoruz kısa bir süreliğine. Ben saçlarımı yıkayacağım. Ondan sonra tekrardan görüşeceğiz. Arkadaşlar hayal kırıklığı tıraşımdan sonra biraz şeklimi şemalimi düzelttim. Tekrardan çıktık arkadaşlar. Şimdi Olympique Marseille Store'una gideceğiz. Olympique Marseille.
Aleykümselam.
Aleykümselam dostum. Sağ olasın. Vallahi eyvallah. <laughs> Onlar bize Fransızca, Arapça karışım bir şey konuşuyor. Biz de onlara Türkçe konuşuyoruz. Böyle bu şekilde geçiniyoruz. Yani enteresan.
Şimdi Olimpik Marsilya Store'una gidiyoruz. Bakalım fiyatlar ne diyor, store ne diyor göreceğiz. Dün burada oturmuştuk. Divan mivan diyor. Burada millet oturuyor arkadaşlar. Çay kahve bir şeyler içiyorlar bakın. Yemek yiyorlar. Akşam burada bayağı göçmen vardı. Bu tabii bayağı hani kendimi Fransa'da hissetmediğim bir ortam vardı. Bu, bu sefer biraz daha sakin buralar. Tabii, tabii saate de veriyorum. Şimdi store'a doğru gidiyoruz. Burada sokaklar oldukça pis. Bakın mesela şöyle.
Meşhur Marsilya
Yani meşhur Marsilya sokakları, her yer çöp dolu. Zaten sokakların bok koktuğunu, pis koktuğunu söylemiştim. Gerçekten temiz değil.
Bak bir şey var.
Bu polisler molisler buraya doluşmuş.
Bayram mı amına koyayım?
<laughs> Ne bileyim. Buraya polisler doluşmuş, ne olduğunu anlamıyorum. Heh, Marsilya Store'da arkadaşlar burada bakın gözüktü. Olimpik Marsilya Store. Şimdi gelip bakacağız. Ama şu an ne oluyor ben hiçbir şey anlamadım. Şu an bir şey oluyor yani, protesto falan mı oluyor anlamadım. Ne oluyor şu an? Marsilya şampiyon mu oldu yoksa? <laughs> Ne oluyor? Aa evet.
Görev.
Protesto var. Bakalım ne varmış? Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Sadece çekeceğim. Vallahi ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Polisler saldırmıyorlar. İnsanlar yapıyor protestosunu ve gidiyor evine. Önemli olan bence bu. Kim varmış?
Fiyat üstüne fiyat koymuştur. Ondan indirim yapıyorsun.
<laughs> Hadi bakalım giriyoruz.
<laughs>
Evet, formalara bakıyoruz.
yüz on üç euro.
yüz on üç euro forma. Formalar pahalıymış. Kramponlar bile var. Bakın. Kramponlar da yüz kırk euro falan. Şu şapka mesela ne kadar? otuz euro bir tane şapka. Şurada başka formalar var falan filan. Farklı formalar var.
Marsilya forması beyaz mı?
Ha, beyaz da var. Bu biraz daha kışlık. Hava biraz sıcak olduğu için buna bakmıyorum. Bir dakika. Fiyatlar hep aynı.
Ama yüzde yirmi iskonto var diyor.
Ha. Ha, yüzde elli indirim varsa o zaman inmiştir.
kırka iniyor o zaman.
Aynen doksan beş euro ama işte indirim varsa kırka iniyor. doksan beş euro mesela çok iyi. İndirim varsa bayağı inmiştir. Şöyle şöyle bir tişört var. Bu ne kadar? Bu da seksen euro işte. İndirim olduğu için bunları siz yüz, yüz, yani kırk olarak hesaplayın. Yukarı kat da var galiba.
Orada bir bak bebe diyor.
Ha, bebek katı. Doğru, tamam. Şapkalara bakıyoruz. Atkılar, şapkalar, terlikler bile var.
Bak niye?
yetmiş euro iniyor.
yetmiş eurodan bu şort bile inmiş.
yüz eurodan yetmiş euro iniyor. otuz bir buçuk şort.
Gelirseniz fiyatları da öğrenmiş oldunuz. Şimdi yemek yiyorum. Bir tavuk burger, bir de kola. Şöyle göstereyim, yedi yetmiş euro oldu. Yani fiyatlar burada uygun. Şöyle bir hamburgerci var burada. Daha uyguna da fiyatlar var. Yani burası uygun arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu arada Marsilya üstüm nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Bakın aldım. Ve Aykut Reis de aldı. Yelek aldı. Evet Aykut Reis, ne düşünüyorsun yeleğin hakkında?
Hayırlısı olsun.
<laughs> Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Marsilya'nın stadının oraya geldik. Şimdi biraz stadın çevresine gideceğiz. Stada bakacağız. Stad nasıl falan filan. Merak ediyordum çünkü ben bu stadyumu. Metroya bindik arkadaşlar. Metroyla şehir merkezinden üç dört durağa geliyorsunuz yani. Bu arada size şunu söyleyeyim. Metroyu kimse ödemiyor para. Herkes atlıyor. Haberiniz olsun yani. <laughs> Çünkü görevli falan filan da yok. Tabi biz verdik ama işte çoğu kişi atladı. Hatta ben tam basacağım, önümde biri var. Hani geç diyorum, kartı çıkaracağım çünkü. Geçmedi, ben de Allah Allah dedim ne oluyor falan filan. Bastım kartı, baktım arkamdan pat diye şey yaptı. Daldı metroya.
Kaçak geçiş yaptı.
Aynen, herkes kaçak geçiş yapıyor yani, bunu da söyleyeyim. Size geleceklerinde aklında bulunsun. Yani kaçak geçebilirsiniz. Benden izin, izin geldi. <laughs> Arkadaşlar bu muhteşem stadın şu an çevresindeyim. Bu statta vlog çeken Mehmet Çil adındaki e, YouTuber'ın videosunu izleyebilirsiniz. Kendisi benim çok sevdiğim biridir. Burada Marsilya P S G maçının vlogunu çekmişti. Onu da aşağı açıklamaya bıraktım. Oradan onu da izleyin. Şöyle bir grafiti yapmışlar. Burada bakın stickerlar var. Keşke, keşke Beşiktaş'la alakalı bir sticker olsaydı da şuraya yapıştırsaydım diye şu an keşke diyorum yani. Keşke aklıma gelseydi. Keşke Beşiktaş'la alakalı bir sticker alıp buraya yapıştırsaydım. Gerçekten süper olurdu. Şimdi stadyum tur diyor buradan. Buradan şimdi soracağız. Stadyum tur var mı bu saatte? Varsa nasıl oluyor? Ne zaman oluyor? Ne kadar falan filan bunu soracağız. Eğer e, olabilirse yapacağız stadyum turu. Size stadı daha detaylı bir şekilde çekeceğim. Turu bir türlü bulamadık ama şimdi böyle freestyle geziyoruz ve stadın şu an iç kısmı gözüküyor biraz. Gerçekten tribünler çok güzel duruyor. Stat görünüyor içi. Sağ görünüyor. Tabii daha çok görürsek çekeceğim. Arkadaşlar evde dinlenmiştik. Şimdi tekrardan çıktık. Yemek falan filan yiyeceğiz. Bakın buradan bizi görüyorsunuz. Kendimize yemek yemek için bir yer arıyoruz. Kamerayı açacağım birazdan.
Çok değişik değişik tipler yine burada mevcut yani. Söylemiştim zaten size. Öyle gidiyoruz. Şimdi bir mekana geldik. Şöyle bir mekandayız. Ee, menüde İngilizce olan menüyü açıyorum. Tamam mı? Gösteriyorum bak bunu istiyorum diye. Diyorum ki bak bana Fransızca konuşuyor. Anlamıyor ne olduğunu. Ben bana inatla Fransız, ben diyorum ki bak ben Fransızca konuşmuyorum diyorum. Bana inatla Fransızca konuşuyor. Hiçbir şey anlamama rağmen. Sonra gittim Fransızca menüyü açtım. Oradan sırayı buldum. Öyle gösterdim. Yani sen bu kadar böyle bak, bak bakın arkadaşlar. Böyle turistik bir yerde çalışıyorsun. Tamam mı? Yani burada full turist var. Ama bir bir kelam olsa dahi İngilizce konuşamıyorsun. Bilerek yapıyorlar. Bence çok büyük bir rezillik yani. O kadar Fransa, o kadar ne bileyim eğitim sistemi yüksek, gelişmiş bir ülke. Yani Türkiye'de herhangi bir turist beldesinde böyle bir mekanda İngilizce yemek sipariş vermeniz çok kolay.
Bura gelişmiş gelişmiş değil ya.
Aha, ama gelişmiş gelişmiş değil bak bunu söylüyorum size yani. İnsanlarla anlaşamıyorsunuz yani.
Ben
Hani deniz mahsullü makarna diyorum.
kalmış.
Seafood pasta, tamam mı? Bunu yani herkes anlar yani. İngilizce konuşmayan bile bunu belki anlayabilir. Deniz ve yemek. Yani en basit kelimeler. Pasta da makarna demek. Ondan sonra diyorum ki e, spagetti bolognese diyorum. Yani bunu da anlar herkes. Bunu bile anlamadı. Yani bu nasıl bir nasıl nasıl çalışıyorlar burada ben anlayamıyorum ya. Yemin ediyorum anlayamıyorum yani. Yok hani Türkiye'de diyorsunuz ya işte turistler hiçbir şey anlamıyor bizi falan filan, biz İngilizce konuşamıyoruz. Arkadaşlar siz Türkiye'de gayet iyi İngilizce konuşuyorsunuz. Bak bundan emin olabilirsiniz. Siz Türkiye'de İngilizce konuşuyorsunuz abicim. Burada hiçbir şey konuşmuyorlar. Yani Fransızcayı hani Fransızcayı birçok insan konuşuyor diye Fransızcayı dünyanın ana dili sanıyorlar. Yani Fransızca e, en çok konuşulan internasyonel dil ya. İ- ikinci dil. O yüzden Fransızcayı ana dil sanıyorlar. Fransızca konuşmayan herkese sanki böyle mal gibi, cahil gibi bir gözle bakıyorlar. Ben bundan bayağı rahatsız oldum yani, bunu söyleyeyim. Bir algı var ya işte Türkiye'de sigaraları işte yere atıyor millet, burada yere atmıyor kimse falan filan. Arkadaşlar bakın masaya oturduk. Hani bu arada sigara sağlığa zararlıdır, şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar yerler full sigara dolu. Herkes sigarasını yere atmış. Yani bunu da söyleyeyim size. Mekanda bile bu. Bir tane küllük bile vermiyorlar sigara içenlere. Gerçekten çok enteresan şeylerle denk geliyorum yani. Karşılaşıyorum. Arkadaşlar o kadar çok e, İngilizceyle alakaları yok ki ya kendi hani şeyimle kendi, kendi elimle böyle bir yaptım yani. Hani anlasın diye. Espresso bir yap dedim ve bir dedim yani. Gitti iki tane getirdi. Aytu amca espresso içmiyor. Ben onunkini de ben içtim. Yani ben harbiden anlayamadım. Ya işaret dilini bile anlayamamak bu kadar zor mu? Espresso deyip bir yaptım elimle. Yani bunu nasıl anlayamıyorlar ben hala anlayamıyorum ya, bilmiyorum. Arkadaşlar ben İngilizcelerin bunların İngilizcelerin sıfır olduğunu asla düşünmüyorum. Bence bilerek yapıyorlar. Bence Fransızcayı e, Fransızcanın dünyanın ana dili olması gerektiğini Düşünüyorlar belki, bilmiyorum. Veya öyle sanıyorlar. Ama gerçekten arkadaşlar Fransızca bilmeyen, bilmemek suç gibi yani burada. Yani bilmiyorum kardeşim, ben ne yapayım yani, anladın mı? <laughs> Ne yapmamı bekliyorsunuz arkadaşlar? Anamın karnından Fransızcayla doğmadım yani, ne yapayım? Ne düşünüyorsun bunun hakkında?
Çok doğrusun.
Hayretler içindeyim. Gerçekten enteresan bir deneyim oldu. Bir de bu kadar turistik bir yerde sıfır İngilizce gerçekten tuhaf. Burada sadece Fransızlar da yok yani. Fransızca bilmeyen bir sürü insan var Fransa'da. Ben bunu fark ettim. Ve bunlar nasıl burada geçiniyorlar ben bilmiyorum yani. Çok enteresan.